Nereye gittiniz söyleyin bakayım bana.
Hmm, Markete.
Markete markete gittik.
Neler aldınız marketten?
Bundan.
Hmm, bunlar.
Neymiş onlar?
Bunların adı atması gerekmiyor.
Yuva.
Öyle mi?
Atması gerekmiyor.
Neymiş bunlar? Jelibon muymuş?
Bunlar jelibon evet.
Bunlar gibi.
Ne renkmiş bu jelibonlar?
Hmm, Pembe.
Burada seninki ne renk?
Ben turuncu mavi.
Turuncu ve mavi. Evet.
Anneciğim bana verdi ben de içine.
Lezzetli mi?
Anne bu pis olsun.
Pis olmamış at ağzına. Lezzetli mi?
Evet.
Sevdiniz mi?
Evet.
Hmm.
Baba gelecek bundan bakacak hava.
Hmm. Ab
Gene bundan bakacak. Gelecek çok hava.
Abla da verecek misiniz onlardan?
Gene bak. Hı?
Anne ben bundan vereyim abaya.
Verecek misin? Tamam.
Ben de gene vereceğim.
Var bak. Arkamda turuncu var.
Verirsen tamam. Çok güzelmiş. Afiyet olsun.
Ay, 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 Bak.
Ne? Evet rengarenk. Ama seninkinin içinde bak beyazlar var gördün mü? Pembe, dışı pembe içi beyaz.
Ne? Lan.
Gördün mü?
Ne?
Evet bir sürü. Yarın da gidelim mi markete?
Ben de.
İster misin markete gitmek yarın da?
Nerede siyah?
Peki siz jelibonların yanında başka bir şey ne aldınız? Söyleyin bakalım.
Ben düştüm ayağımdan.
Evet çünkü sen sepet taşımak istedin. Başka ne aldınız söyleyin bakayım.
Bunda.
Neymiş o? Jelibon aldınız, eti puf aldınız, başka ne aldınız?
Acıyor bu. Hmm, acı bu.
Evet.
Şuraya gittik.
Ne gördün?
Anne adını gittik.
Anne anne anne.
Uçak mı gördün?
Gittik. Ham yaptık.
Peki siz başka ne aldınız? Bir şey aldınız mı kek? Kek aldınız mı?
Evet.
Başka ne aldınız?
Anne bak. Camı yapmışlar.
Anne bak.
Evet.
E Şimdi uçak gelecek anne uçak.
Eticin aldınız mı Eticin?
Anne uçak geldi bak.
Evet geldi.
Bak.
Uçak geldi.
Eti...
Anne ben göremedim.
Peki siz eticin aldınız mı?
Ben gördüm uçağı.
Evet.
Uçuyor havada.
Uçuyor mu?
Geldi uçtu.
Gerçekten mi?
Ayı da yukarı kediyi yakaladı havada.
Peki uçaktan başka neler uçar yukarıda, gökyüzünde?
Gökyüzünde havaya uçar.
Neler uçar?
Havaya.
Hangi hayvanlar uçar?
Helikopter uçak.
Hangi hayvanlar? Hangi hayvanlar uçar?
Helikopter uçar.
Ay.
Hangi hayvanlar?
Bak.
Hmm, Bacı da uçar.
Horoz uçmaz.
Bizi yiyor.
Hayır. Bir tane hayvan var ya siz yem veriyorsunuz hani gidiyorsunuz. Hangi hayvan o?
Anne gel otur.
Ah, Yiyor.
Bacı da bizi
Yemez, hayır.
Ben bizi anne bak. Uyumuşsun.
Ne yapıyorsun? Döndürüyor musun?
Evet. Şimdi
Ben de dön.
Bartolito, Bartolito ne biliyor musunuz? Bartolito bir horoz.
o da
Bunu
Şarkısını biliyor musunuz? Şarkısını biliyor musun?
yap.
Söyle bakayım şarkısını.
Ben de yattım devi yani ve Bayası yavadı. Tamam.
Au.
Aa evet.
İyi.
No Bartolito, sen bir köpek değilsin.
Ma ne bağlayıp köpek değilsin.
Ne var Bir köpek değil. İyi.
Evet, sen bir horozsun. Doğru bildiniz, aferin. Bravo size. Şimdi babayla ablalar gelecek, tamam mı?
Ne bu baba mı da?
Değil, başka birisi. Yere bırakmayın, karıncalar gelir, çok şekerli onlar.
Hı?
Anne.
Daha fazla yemeyin, ablalar da yesin.
Buraya koyalım mı bunu? Burada. Burada.
İyi hadi.
Arkadaşlar da yer. Şundan.
Tamam. Şimdi siz bana bay bay yapın bakalım hadi. Bay bay yapın.
Bye bye.
Sen de bay bay yap.